Beyaz Baret'in yayınladığı AutoCAD dersine hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde üst araç çubuğuna eklediğimi Draw Order araç çubuğunu ve Layer araç çubuğunu tanıtacağız ve bir çizim üzerinde örnekler yapacağız. Ayrıca çalışmayı kayıt etmeden önce yapmamız gereken bazı düzenlemelerden bahsedeceğiz. Derse başlamadan önce dokümanlardan örnek projeyi indirebilir ve benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Başlayalım. Geçtiğimiz derste Dimension araç çubuğundan bahsetmiş ve ayarlarını yapmıştık. Bugün ise Draw Order araç çubuğundan devam edelim. Bu araç çubuğunu üst üste gelen çizimlerin hangisinin üstte hangisinin altta görüleceğini ayarlamak için kullanıyoruz. Şekillerinden de anlayacağınız üzere ilk simge seçtiğiniz nesneyi en üste getirir. Uygulamak için nesneyi seçerek ve bu tuşa bir kez tıklayarak aktifleştirebiliriz. Hemen bir yanında ise seçtiğimiz nesneyi üst üste gelen çizimlerin en altına göndermemizi sağlar. Bir sonraki seçenek ise birden fazla birbirini kapatan nesneler içinde bir öne getirmenizi sağlamaktadır ve son olarak yine üst üste binmiş birden fazla çizim içerisinde bir alta atmanıza yarar. Şimdi bir diğer araç çubuğumuza geçelim. Bu araç çubuğunun adı Layer'dır. Bu araç çubuğu ile çizimleri gruplar halinde çizerek bunları toplu halde yönetebilir ve düzenleyebiliriz. Burada en çok kullanacağımız kısım ilk başta görünen açılır menüdür. Bu menüden oluşturduğumuz layer listesini görüp seçebiliriz. Burada aktif şekilde görünen layer, o anki oluşturacağınız çizimin katmanıdır. Peki bu katmanları nasıl oluşturacağız? Açılır menünün sol tarafında yer alan butona tıklıyoruz. Açılan pencerede bütün layer isimlerini görebilirsiniz. Yeni bir katman oluşturmak için üstte yer alan New Layer tuşuna tıklayalım. Bu tuş üzerinde olduğunuz katmanın bir kopyasını oluşturur ve otomatik olarak Layer bir adını verir. Şimdi yapabileceğimiz ayarlara bakalım. Yeni oluşan katmanda ilk sütun katmanın görünmesini veya gizlenmesini sağlar. Bu kısımda ampul simgesini kapalı hale getirirseniz katmanı göremezsiniz veya seçemezsiniz. Bu özelliğe ileride daha ayrıntılı bakacağız. Hemen yanında ise Freeze tuşu vardır. Bu tuş bir önceki on-off tuşu ile aynı işlevi görür fakat yapacağınız toplu işlemlerden seçtiğiniz bu katmanı devre dışı bırakır.
Örneğin Regenerate komutu ile tüm çizimin baştan oluşturarak tekrar görüntüye gelmesini sağlayabilirsiniz. Fakat donmuş olan katmanlar bu yapılan toplu işlemden muaf kalarak sisteminizi daha az yük bindirmiş olur. Bir diğer sütunda ise Lock özelliği vardır. Bu diğer iki komuttan farklı yanı kilitli olan katmanları görebilirsiniz fakat düzenleyemez ve seçemezsiniz. Bu özellik ile antet gibi değiştirmeniz gerekmeyen fakat seçerken sürekli elinizin altına gelen çizimleri kitleyerek bu sorundan kurtulmuş olursunuz. Lock sütununun sağında ise Plot özelliği vardır. Bu özellik yazıcı simgesi görünen katmanlar çıktılarda görüneceği anlamına gelmektedir. Yazıcı simgesine bir kez tıkladığınızda bu özelliği devre dışı bırakmış olursunuz. Bu seçenek dikkatli kullanılmalıdır. Aksi takdirde çıktıda görünmesi gereken bir çizimi bu katmanda unutup tüm çıktıyı tekrar almanız gerekebilir. Color sütununda ise bu katmanda çizdiğiniz nesnelerin renklerini ayarlamanıza olanak sağlar. Burada dikkat etmemiz gereken konu ise seçtiğiniz renkleri True Color kısmında seçerseniz bu renkler çıktılarda görünmeyecektir. Bir yanda ise Line Type sütunu vardır. Bu da çizgilerin düz ve motifli ayarlarının yapıldığı kısımdır. Bu ayarı önceki derslerde Dimension için yapmıştık. Line Weight ise çizgilerin kalınlığıdır. Bu verilen kalınlıkların görülmesi için AutoCAD penceresinin sağ alt tarafında bulunan Line Weight tuşu aktif olmalıdır. Siz Line Weight özelliğini aktif etmeseniz bile çıktılarda verdiğiniz kalınlık değeri görünecektir. Transparency ise nesnelere saydamlık değeri vermek için kullanılır. Bu öğrendiğimiz konuları birkaç örnek yaparak tekrar edelim. Örnek bir çizim açıyorum. Bu çizim bir vaziyet planına ait. Gördüğünüz vaziyet planı içerisinde bir çatı taraması kullanılmış ve yapıların üzerlerine yazılar eklenmiştir. Taramaların yazıların üstüne çıkmasından dolayı yazılar bozulmaktadır. Şimdi taramayı en alt kısma gönderelim. Böylece yazılar daha net bir hale gelsin. Yapacağımız işlemin anlaşılması için taramaları solid yani katı tarama haline getirelim. Kontrol bir kısa yolunu kullanarak yandaki bilgiler kısmını açıyorum. Açılan kısım tıklanan nesnenin bilgilerini göstermek için kullanılır.
Bu kısımda Pattern Name'e tıklayarak, işlem yapacağımız nesnenin tarama türünü değiştiriyorum. Açılan pencerede Solid'e tıklıyorum ve onaylıyorum. Şimdi daha rahat görmeniz için Color kısmından nesneyi daha parlak bir renge çevireceğim. Tamamladım. Gördüğünüz gibi yazılar tamamen görünmez oldu. Şimdi bu taramayı en alta gönderelim. İlk önce taramamızı seçelim ve en alta göndermek için kullandığımız araca tıklayalım. Böylece yazılar üstte kalsın. Ve gördüğünüz gibi yazılar ortaya çıktı. Diğer araçlar da bu şekilde çalışmaktadır. Burada hepsini tek tek deneyerek sizi sıkmak istemiyorum. Bu işlemi bir kez yapmak oldukça kısa zaman almaktadır fakat tüm vaziyet planı içerisinde bu işlemi yapmak oldukça zaman alacaktır. Gelin bunu yapmanın kısa bir yolu var mı ona bakalım. Q harfi kısa yolunu atadığımız Lasso komutunu çalıştırıyorum. AutoCAD programı bu komutu varsayılan olarak kitleme yapacak şekilde ayarlamıştır. Öncelikle bunu değiştirelim. Isolate komutunu çalıştırdığımızda aşağıdaki komut barında setting için S harfinin verildiğini görmekteyiz. S ve Space tuşlarına basarak onaylayalım. Onaylama için Enter tuşunu kullanmak pratik bir yol olmayacağından Space tuşunu kullanmayı alışkanlık haline getirmeniz daha yararlı olacaktır. Şimdi komut satırına gelen iki seçenekte Off ve Lock bulunmaktadır. Biz Off için O harfini girelim ve Space tuşuna basalım. Ve tekrar O harfini girip Space tuşuna basarak ayarlar kısmında çıkmış olacağız ve fare imleci seçmeye hazır. Çatı taramalarından birini seçelim ve Space tuşuna basarak onaylayalım. Gördüğünüz gibi çizimde sadece çatı taramaları kaldı. Bu özelliğin çalışması için sizin her bir gruba farklı layer atayarak çalışmış olmanız gerekmektedir. Daha sonra Lasso komutunu her çalıştırmanızda tekrar setting kısmına girmenize gerek yoktur. Şimdi A kısa yolu ile Lion komutunu çalıştıralım ve işlemi tekrar yaparak görelim. Ve tüm çizim geri geldi. Tekrar bir çatı taraması seçiyorum ve Q kısa yoluna basıp onaylıyorum. Tüm çatı taramalarını seçiyorum ve C kısa yolu ile kopyalamayı çalıştırıyorum fakat kopyalamadan E S C tuşu ile komuttan çıkıyorum.
Yaptığımız sahte kopyalama işlemi, seçtiğimiz nesnelerin belleğe alınmasını sağladı. Şimdi select komutu için sel yazıyoruz ve space ile onaylıyoruz ve ardından tekrar P harfine basıyoruz, ardından tekrar space ile onaylıyoruz. Artık taramalar seçili halde. En arkaya atmak için araç çubuğundan komuta tıklıyoruz ve işlem tamamlandı. Tüm çatı taramaları en arkaya gönderilmiş halde. Şimdi bir de yeni bir katman oluşturalım ve bütün çatı taramalarını bu yeni katmana atayalım. Öncelikle katmanların bulunduğu sayfayı açıyorum. Yeni bir layer oluşturuyorum. Bu katmanın adını giriyorum. Hali hazırda çizimi atayacağım için çizgi kalınlığı ve türü eklemiyorum. Şimdi çatı taramalarını tekrar seçelim. La I S O komutunu çalıştırıyorum. Tümünü seçiyorum. Kopyalamayı aktifleştirip çıkıyorum. Tekrar katmanları görünür yapıyorum. Select komutunu çalıştırıyorum. P harfi ile nesneleri tekrar çağırıyorum. Ve artık tüm taramalar seçili açılır pencereden layer için atama yapabilirim. İşte bu kadar. Siz de dokümanlardan bu çizimin bir örneğini bulabilir ve tüm dersi deneyerek tekrar edebilirsiniz. Görüşmek üzere.